Merhaba arkadaşlar. Bugün size cümle çeşitlerini anlatacağım. Cümle çeşitleri dört kısımda incelenir. bir. Yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler, anlamına göre cümleler ve yapısına göre cümleler. Birinci kısım, yüklemin yerine göre cümleler derken kurallı cümle, düz cümle olarak da karşımıza gelebilir. İkinci cümle kuralsız cümle, üçüncü cümlemizde eksiltili cümle olarak karşımıza gelmektedir. Birinci kısım kurallı cümle. Yüklemi sonda olan cümlelerdir. Hem fiil cümleleri hem de isim cümleleri kurallı cümle olabilir. Rüzgar esiyor, ağaçlar bir o yana bir bu yana sallanıyor derken yüklem sonda olduğu için kurallı cümledir. Paranın açamayacağı kapı olmadığını düşünmek, para için her şeyi yapmaya razı olmaktır. Yüklemi sonda olduğu için kurallı cümledir. Şairler yaşamdan soyutlanır, eserlerinde gerçekliğe yer yoktur. Yer yoktur derken yine kurallı cümle olarak karşımıza gelmektedir. Devrik cümle, kuralsız cümle olarak da karşımıza gelebilir. Yüklemi cümlenin sonunda olmayan cümlelerdir. Her mevsimi böyledir bu semtin derken yüklem ortada kaldığı için devrik cümledir. Pek ilgisi yok geçen zamanla. Yok sözcüğü cümlenin ortasında olduğu için devrik cümle olarak karşımıza gelir. Suçu yok bunda insanın, yok sözcüğü cümlenin ortasında olduğu için yine devrik cümle olarak karşımıza gelebilir. Çok şey var çözemedi. Var sözcüğü cümlenin ortasında olduğundan dolayı yine devrik cümle olarak karşımıza gelebilir. Devrik cümlenin diğer adında kuralsız cümle olarak karşımıza gelmektedir. Eksiltili cümle, yüklemi olmayan, tamamlanması okuyucunun yorumuna bırakılan cümlelerdir. Borç vermekle, yol yürümekle üç nokta atıyorsa veya cümlenin sonunu okuyucuya bırakıyorsa eksiltili cümle olarak karşımıza gelmektedir. Bugün hava o kadar soğudu ki derken yüklemi kullanılmadığı ve üç nokta attığı için eksiltili cümledir. Karadeniz'in o kadar güzel yerleri var ki derken yine eksiltili cümle olarak karşımıza gelmektedir. Yüklemine göre cümleler. Yüklemin türüne göre de diye çıkabilir karşımıza. bir. Fiil cümlesi. Yüklemi fiil olan cümlelerdir. Yani mastar eki mekmak alan cümleler fiil cümlesi olarak karşımıza gelebilir. Yeteri kadar nedeniniz varsa her şeyi yapabilirsiniz. Yapabilmek fiil cümlesidir.
Hayat geç kalanları hiç affetmez. Affetmek sözcüğü yine fiil cümlesidir. Bir şey bilmeyen bir şey unutmaz. İş, oluş, hareket bildirdiği için unutmak sözcüğü fiil cümlesidir. Deniz kıyısında durmuş devrin askerleri derken durmuş sözcüğü yine fiil cümlesi olarak karşımıza gelebilir. Beyaz atlı adam dalmış uzaklara derken dalmış sözcüğü fiil cümlesidir. Durgun sularla büyür düşüncesi, büyür sözcüğü yine fiil cümlesi olarak karşımıza gelebilir. Yüklem ortada olduğu için devrik cümle olarak da karşımıza gelebilir. İsim cümlesi yüklemi isim veya isim soylu sözcüklerden oluşur. İsim soylu derken sıfat, zamir veya fiilimsileri de bu grupta inceleyebiliriz. Belki rüyalarındır bu taze açmış güller derken rüyalarındır sözcüğü isim soyludur. Bir zamanlar yalnızlık güzeldi Mısır'da derken güzeldi sözcüğü hem devrik hem de isim cümlesi olarak karşımıza gelebilir. Onda her insanda olmayan bir şey vardı. Bir yere varmak değil bulunmak anlamında kullanıldığı için var sözcüğü isim cümlesidir. En iyi yaptığı şey kitap okumaktı. Okumak sözcüğü fiilimsi olduğundan dolayı fiilimsileri de bu grupta inceleyebiliriz. Bununla ilgili iki tane sorumuz var karşımızda. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklemi isim soylu bir sözcüktür? Ben bir köy öğretmenim bir bahçıvanım derken yüklem bahçıvan sözcüğü olduğu için isim soylu olarak alabiliriz. Bütün köy çocuklarını getirin buraya derken getirmek sözcüğü fiil soylu olarak alınabilir. Yalnızlıktan açarlar derken açarlar sözcüğü yine fiil soylu olarak alınabilir. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Benzemek sözcüğü yine fiil soylu olarak alınabilir. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün derken örtmek sözcüğü yine fiil soylu olarak alınabilir. O yüzden cevabımız Adana diye işaretleyebiliriz. Aşağıdaki atasözlerin hangisi yüklemine göre ötekilerden farklıdır? Yüklemine göre derken yüklemin türünü istiyor bizden. İsim veya fiil cümlesi olarak bakacağız. Gönül kimi severse güzel odur. O sözcüğü zamir olduğundan dolayı zamirler isim soylu olarak kabul edildiği için isim cümlesi olarak karşımıza gelebilir. Göz görür, gönül ister. İstemek fiil cümlesidir. Her damardan kan alınmaz. Alınmak sözcüğü fiil cümlesidir. Azı bilmeyen çoğu bilmez. Bilmek sözcüğü fiil cümlesidir. İşten artmaz, dişten artar derken artmak sözcüğü fiil cümlesidir. Zamir soyluluğu olanları isim cümlesi olarak aldığımız için o zaman cevabı Adana olarak işaretliyoruz.
Anlamına göre cümleler. Olumlu cümle. Yüklemin bildirdiği yargı gerçekleşmişse ya da gerçekleşme ihtimali varsa olumlu cümledir. Öğretmenin sorduğu soruyu ben bildim. Yargı gerçekleştiği için olumlu cümledir. Köpürerek koşuyordu atlarımız durgun denize doğru. Koşuyordu sözcüğü yargı gerçekleştiği için olumlu cümledir. Sokaktaki çocuk hırsızlık yaptı. Yapılan davranış kötü bile olsa yapıldığından dolayı yine bunu olumlu cümle olarak alabiliriz. Elindeki telefon yere düşüp kırıldı. Kırılmak sözcüğü yine olumlu cümle olarak karşımıza gelmektedir. Olumsuz cümle. Yüklemin bildirdiği yargı gerçekleşmemişse ya da gerçekleşme ihtimali yoksa olumsuz cümledir. Mutluluk düşünecek halim yok. Yok sözcüğü olumsuz cümle olarak karşımıza gelir. Kimsesiz günlerimde hiçbiri gelmedi derken gelmedi yargısı yine olumsuz cümledir. Geçen hafta yine yağmur yağmadı derken yağmamak yine olumsuz cümle olarak karşımıza gelmektedir. Uyarı. Bazı cümleler biçim yönüyle olumsuz olduğu halde anlam bakımından olumludur. Mağazamızda yok yok. İki tane olumsuz cümle bizi olumlu cümleye götüreceği için mağazamızda her şeyin var olacağını gösteriyor. Olumlu cümledir. Şiirden anlamıyor değiliz. O zaman iki tane olumsuz yargı şiirden anlıyoruz anlamını çıkartır. Ne üzülüyorsun sanki gidecek yerin yok. Gidecek yerin var anlamı çıkardığı için yine olumlu cümle olarak ifade edebiliriz. Derse ilgisiz olduğunu söyleyemem. O zaman derse ilgisiz olduğunu söylerim anlamı çıktığı için yine anlamca olumlu cümle olarak karşımıza gelmektedir. Uyarı. Bazı cümleler biçim yönüyle olumlu olduğu halde anlam bakımından olumsuzdur. Ne kızı verir ne de dünürü küstürür. Küstürmez anlamı olduğu için anlam bakımından olumsuz cümledir. Bu soğukta dışarı çıkabilirsen çık bakayım derken çıkma ihtimali olduğundan dolayı olumsuzdur. Sanki çok çalıştı da yoruldu beyefendi derken yine olumsuz cümle olarak karşımıza gelmektedir. Anlamına göre cümlelerde soru cümlesi gerçek veya sözde soru cümlelerinde görülür. Gerçek soru cümlesi: bahçelerde hala güller açar mı? Hangi soruyu yapamadın derken veya bunca iş bir saate sığar mı derken sözde soru cümlelerinde anlam bakımından soru cümlesi grubuna alabiliriz. Ünlem cümlesi. İçinde ünlem ya da ünlem anlamı taşıyan sözcüklerin bulunduğu cümlelerdir.
Ünlem cümleleri sevinç, korku, panik, ürkme, şaşkınlık, acı gibi duyguları ortaya koyar. Ah ben bu işi nasıl yaptım derken ünlem cümlesi olarak kullanabiliriz. Of buralardan sıkıldım artık derken yine ünlem cümlesi olarak alabiliriz. Emir cümlesi yüklemde bildirilen işin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği emir kipiyle verilen cümlelerdir. Onu bir daha görmeyeceksin. Çabuk soruyu oku derken ünlem cümlesi olarak alınabilir. Yapısına göre cümleler. En önemli kısımda burada inceleyeceğiz arkadaşlar. Yapısına göre cümleler dört kısımda inceleyeceğiz. Bir basit cümleyle başlıyoruz. Cümle ne kadar uzun olursa olsun tek yargı bildiren cümlelerdir. Kadın elindeki telefonu sinirli bir şekilde adama uzattı. Kadının yaptığı tek iş uzatmak olduğu için tek yargı olduğundan dolayı basit cümledir. Resimli bir kitaptan çaldım hayatımı derken çalmak sözcüğü tek yargı olduğu için basit cümle olarak karşımıza gelebilir. Her bahar biraz daha aşığım derken tek yargı var, aşık kavramı başka bir yargı kullanmadığı için basit cümledir. Bugün her zamankinden daha geç gitmiş eve derken gitmek yargısından başka bir yargı olmadığından dolayı basit cümle olarak karşımıza gelmektedir. Birleşik cümle. Birleşik cümlede en fazla çıkan kısım girişik birleşik cümledir. Birleşik cümle neymiş? Bir temel cümle ile ona bağlı en az bir yargıdan oluşan cümlelerdir. Girişik birleşik cümle fiilimsi olan cümlelerdir. Fiilimsiler isim fiil, sıfat fiil veya zarf fiil olarak karşımıza çıkacak. Dağlara çıkmayan uzakları göremez. Göremez kısım temel cümle olarak alınır. Dağlara çıkmayan kısım yan cümle olarak alınır. Temel cümlenin haricinde başka bir yan yargı olduğu için bu cümleyi girişik birleşik cümle olarak alırız. Çünkü fiilimsilerden sıfat fiili kullanmış. İçimi dökmek için çekildiğim bu kuytu yerde kimseye görünmezdi derken görünmez sözcüğü temel cümledir. Dökmek ve çekilmek sözcüğü birden fazla yargı verdiğinden dolayı bunu biz ne olarak alacakmışız? Girişik birleşik cümle olarak alırız. Uyarı: bir birleşik cümlede kaç fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Yola çıktığında artık eskisi kadar güçlü olmadığına inandı. bir. Çıkmak yargısı, iki. Olmak, üç. İnanmak yargısı olduğundan temel cümlenin haricinde birden fazla yargı verdiği için bu cümleyi ne olarak alırız arkadaşlar? Girişik birleşik cümle olarak almamız gerekiyordur.
Bununla ilgili iki tane soru var elimizde. Buna göre aşağıdakilerden hangisi girişik birleşik cümledir? Girişik birleşik cümle neymiş? Yan yargısı eylemsi olan birleşik cümlelere girişik birleşik cümle diyeceğiz. Yani fiilimsi olduğu takdirde ve temel cümlesi olduğu takdirde girişik birleşik cümle olarak alabiliriz. Tanıklardan birkaçı sizin Bursa'ya yerleştiğinizi söyledi. Bir söylemek yargısı, bir de yerleştiği yargısı var. İki tane yargı var olduğu için ve dıktikle ilgili kullandığı için girişik birleşik olarak alabiliriz. Ama yine de diğer şıklara bakmamızda yarar var. Bu sonbahar kış gibiydi. Epey rüzgarlı ve soğuk geçti. Bir geçti bir de gibiydi yargısını ayıran virgül olduğu için sıralı cümledir. Masanın dizaynı ve rengi odaya uyuyordu. Bir tane yargı olduğu için basit cümle olarak alırız. Eve yeni bir koltuk takımı alacağız. Almak yargısı bir tane olduğu için yine basit cümle olarak alırız. Kapı bir açılıp bir kapanıyor, içerisi ısınamıyordu. İlk cümlede fiilimsi olsa bile yüklemlere ayıran e, virgül olduğu için sıralı cümle fiilimsi olan kısmı bastırır ve Edirne şıkkını sıralı cümle olarak alınır. Burada iki tane yargı olduğu için burayı biz e, girişik birleşik cümle olarak almamız gerekiyormuş. Bu cümlenin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yan cümleciği bulunan cümle. İki tane yargı olduğu için yan cümle olarak alırız. Adana gitti. Yan cümle varsa birleşik cümle olarak kullanılır. Bursa'yı da eledik. Fiil cümlesi görülmek, iş oluş hareket bildirdiği için Ceyhan'da eledik. Yüklem sonda olduğu için yüklem sonda olan cümleler kurallı olarak vermiştik. O zaman Denizli'yi işaretleriz. Şartlı birleşik cümle. İki yargının S S A ile bağlandığı cümlelerdir. Çocuklara ne öğretirsek onu yaparlar derken bir yapmak bir de öğretmek yargısı S S A ile bağlandığı için şartlı birleşik cümle olarak kullanılır. İnsan melek olsaydı cihan cennet olurdu derken olmak ve S S A yargılarını birlikte kullandığı için şartlı veya koşul cümlesi olarak alırız. Ki'li birleşik cümle ilgi cümlesi olarak da karşımıza çıkabilir. Genellikle başta olan temel cümleye ki bağlacı ile bağlanan yan cümleciklerden oluşur. Şunu hiç unutmayın ki siz kendinizi düşünmezseniz kimse sizi düşünmez derken bir unutmak, bir düşünmek yargılarını bağlayan ki bağlacı olduğu için ki'li birleşiktir. Buraya gelmedi ki beni anlasın derken gelmek ve anlamak yargılarını bağlayan ki bağladığı olduğu için bunu yine biz ki'li birleşik cümle olarak alabiliriz. İç içe birleşik cümle. Bir cümlenin içinde başka bir cümlenin yer almasıyla oluşan cümlelerdir.
Çocuğu nerede bulacağız bilmiyorum derken bilmiyor yargısının haricinde başka yargılar kullanıldığından dolayı iç içe birleşiktir. Veya ben sizi yarın ararım dedi. Dedi kısmının haricinde başka bir cümle olduğu için, bir cümlenin içerisine başka cümle girdiği için iç içe birleşik olarak alırız. Çünkü diyen kim? O diye ifade etsek o dedi kısmının içerisine ne girmiş? Başka bir cümle girmiş. İki tane yargı olduğu için de birleşik cümle kısmına girebilir. Kitabı kime vermiştim? Şimdi hatırlamıyorum derken yine iç içe birleşik cümle olarak kullanabiliriz. Hoşça kal demeden gitti derken yine tırnak içerisinde verildiği için iç içe birleşik olarak alabiliriz. Birleşik cümlenin diğer kısmı iç içe birleşik cümledir. Bir cümlenin içinde başka bir cümle yer alıyorsa bu cümleler iç içe birleşik cümle olarak karşımıza gelebilir. Çocuğu nereden bulacağız bilmiyorum. Bir yargının içerisinde başka bir yargı var ve bunu iç içe birleşik cümle olarak kullanabiliriz. Ben sizi yarın ararım dedi. Dedi temel cümle. Diyen kim? O. O dedi kısmının içerisine başka bir cümle girdiği için ve iki tane yargıdan oluştuğu için iç içe birleşiktir. Kitabı kime vermiştim? Şimdi hatırlamıyorum. İç içe birleşik olması için illa tırnak içerisinde vermek zorunda değil. Başkasına ait bir yargı olduğu için iç içe birleşik olarak kullanabiliriz. Hoşça kal demeden gitti. Dedin, diyen kişinin ifadesi olduğu için, iki tane yargı olduğu için iç içe birleşik cümle olarak kullanabiliriz. Yapısına göre cümlelerde üçüncü kısım sıralı cümleler. İki yüklemin virgül ya da noktalı virgülle ayrıldığı cümlelerdir. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu derken açtı yüklem, kavuştu yüklem. İki tane yargı ayıran virgül olduğu için sıralı cümlelerdir. Sıralı cümleler iki kısımda incelenir. Sıralı bağımlı cümle, sıralı bağımsız cümle. Öge ortaklığı olan cümleler sıralıdır. Deniz Bey bu sabah balkonda oturdu, saatlerce kitap okudu. Balkonda oturan kim? Deniz Bey. Saatlerce kitap okuyan kim? Deniz Bey. Özne ortaklığı olduğu için sıralı cümle olarak alırız ve öge ortaklığı olduğu için de sıralı bağımlı cümle olarak almamız gerekiyor. Hastayı buraya getirin, muayene edelim derken kimi buraya getirin? Hastayı. Kimi muayene edelim? Hastayı. Bu sefer nesne ortaklığı olduğu için yine sıralı bağımlı cümle olarak alırız. Dün akşam bize uzun uzun anılarını anlattı. Anlatan kim? O.
Neyi anlattı? Anılarını. Çocukluğundan söz etti. Söz eden kim? O. Özne ortaklığı olduğu için yine biz bunu sıralı hem de bağımlı cümle olarak karşımıza gelmektedir. Sıralı bağımsız cümle. Öge ortaklığı olmayan cümlelerdir. Takke düştü, kel göründü. Düşen ne? Takke, görünen ne? Kel. Öge ortaklığı olmadığı için bağımsız cümledir. Kapı açıldı, ufak tefek biri içeri girdi. Açılan ne? Kapı, içeri giren kim? O. Öge ortaklığı olmadığı için bağımsız cümledir. Verdiğin sözleri tutmuyorum. Arkadaşlarımızı düşünmeye karar verdim. Tutmuyorsun, arkadaşlarını düşünmeye karar verdim. Tutmayan kim? Sen. Arkadaşlarımızı düşünmeye karar veren kim? Ben. Öge ortaklığı olmadığı için sıralıdır ama bağımsız cümle olarak karşımıza geçer. Bağlı cümle. Bağlı cümle biçim olarak sıralı cümleye çok yakındır. Sıralı cümlenin içinde cümleler birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanır. Bağlı cümlelerde ise bağlaç bulunur. Gel demek kolay ama git demek güçtür. Kolay ve güçtür sözcüğünü ama bağlacı ayırdığı için bağlı cümledir. Ne mağrur ol ne de başkasından yardım um derken N N bağlaçları yine bağlı cümle kısmına girer. Şiirlerinde ölçü ve uyak kullanmaz ama sanatlı söyleyişlere önem verir. İki tane yüklemi ayıran bağlaç olduğu için bağlı cümle olarak karşımıza gelmektedir.